Hocam, diyorlar ki Fenerbahçe'yi çok kontrollü oynatıyor Aykut Hoca. Fenerbahçe'yi hatta korkak oynatıyor diyenler de var. Bu konuda gelen izninizle bir iki tweet'i de okuyacağım. Hepsine birlikte cevap verebilirsiniz. Furkan Tuna demiş ki üç sezondur böyle Aykut Hoca'dan hücuma yönelik oyun göremiyoruz. Gökhan Arsoy demiş ki Fenerbahçe bu kadar atak futbolculara sahipken niye defansif oyunu oynuyor? Volkan Ören demiş ki niye hızlı oynamıyoruz? Fenerbahçe kontrollü mü oynuyor? Fenerbahçe korkak mı oynuyor? Fenerbahçe defansif mi oynuyor? Fenerbahçe yeteri kadar hızlı çıkamıyor mu? Fenerbahçe hücum edemiyor mu?
Ee, yanlış, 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 yanlış. Buradan yola çıkalım. Korkak oynadığımız söylenemez. Çünkü en azından şu son üç maça kadar şunu söyleyebilirim. Bütün oyunu rakip yarı sahada oynamaya çalışan bir takımdık biz. Bütün oyunu. Gücümüz yettiği sürece, gücümüz yettiği sürecenin altını çizerek söylüyorum. Bu gücün içine enerjiyi de koyarak söylüyorum sadece.
Ne kadar o gücünüz doksan dakika hesaplarsak hocam?
Ee, yani bazen tabii ki e, sonucu alana kadar çok etkili oynayan bir takım. Ancak sonucu aldıktan sonra rakiplerin de artık e, inisiyatif alma arzusuyla beraber e, bunu sürdürme e, konusunda zaman zaman zaafa uğrayan bir takımımız vardı. Ama bunun nedenlerini de ilerleyen dakikalarda evet. konuşabiliriz. E, son derece madem açık açık söylemek gerekiyor.
Yani bir dakika hesabı yapsanız siz çok...
Bakın ligin en dominant takımıydı Fenerbahçe. Eğer bu işin e, yasası, e, ana materyali topsa ve topla oynamaksa ki <laughs> hakikaten bütün oyun bunun üzerine inşa edilmiştir.
Evet.
E, son iki sezonunda, sezonda bütün en dominant takımıydı. Hadi buradan yola çık, e, çıkmadık. E, çıkmayalım, başka bir tarafa geçelim. Geçen sene süper final oynandı. Türkiye'nin en kaliteli kadrolarının şampiyonluk için birbirle yarıştığı e, bir yarışmaydı.
Evet. Evet.
Fenerbahçe altı maç oynadı rakipleriyle, Galatasaray altı maç oynadı rakipleriyle, Beşiktaş altı maç oynadı, Trabzon altı maç oynadı.
Evet. Evet.
Yani korkak ve e, etkisiz Fenerbahçe rakiplerine dört puan fark atarak o e, süper finalden çıktı. Evet. Hangisi?
Yok, süper finaldeki Fenerbahçe hiç eleştiri toplamadı.
Ee, diğer, diğer taraftan, diğer taraf, çünkü süper finale gelirken çok sorunlar yaşadık.
Allah var. Kesin.
Hem dışımızda sorunlar yaşadık, hem içimizde sorunlar yaşadık. Tam süper finalin arifesinde özellikle Eskişehir maçı çok önemlidir. Eskişehir maçının ertesinde e, takımdaki bütünlüğü nihayet sağladık. Çünkü hem benim özellikle zaman zaman futbolun dışına taşan e, ve hiç istemediğim e, o döneme ait zaman zamanlama e, sıkıntılarım, hem bunun e, ve dış bir takım etkenlerin getirdiği takım içindeki bazı kaynamalar özellikle Eskişehir maçına kadar çok etkili oldu. O dönemde dört tane arka arkaya deplasman maliyet, mağlubiyeti aldık. Eskişehir maçı son mağlubiyettir. Dört tane arka arkaya deplasman mağlubiyeti alıyorsa Fenerbahçe takımı, ben o gün de çok açık yürekliyle söyledim. Bu takımın antrenöre ihtiyacı yok. Antrenörsüz gitse Bir şeyleri anlatmaya çalıştım o dönemde. Antrenörsüz gitse dört defa arka arkaya Fenerbahçe takımının bu kadar yatırımla mağlup olma hakkı yok. Bir tanesinden berabere döner. Kendimi de işin içine koyarak söylüyorum bunu. Hiç şeye gerek yok.
Hocam bu bağlı...
Sıkıntılar vardı.
Evet.
Sıkıntılar vardı. Özür dilerim, bitireyim ondan sonra şey yapalım. O çok sıkıntıları atlattık. Ondan sonra kendi özümüze döndük. Bütünleşmeyi sağladık son dönemde. Ee, büyük puan farkı statü gereği yarıya indi. beş puana indi. dokuz puanlık fark dört buçuk puana inmişti. Statü gereği beş puana yükseldi. Süper finale geldiğimizde orada oynadığımız Galatasaray maçı, e, deplasmanda oynadığımız Galatasaray maçının dışında bütün rakiplerimize büyük üstünlük kurmayı başardık.
Evet.
E, bu eleştirilerin doğru olduğunu, haklı olduğunu düşünmüyorum. Eleştiriler konusunda her zaman söylüyorum, eleştiriye son derece açığım.
Maksat arıyor musunuz bunlarda peki?
Efendim?
Maksat arıyor musunuz bunlarda?
Yok, maksat bu, bu biraz evvelkilerde maksat aramıyorum. Buralarda şunu günlük yaşıyoruz biz, bir günlük yaşayan bir milletiz.
Hayır, bir bombardıman falan var dediniz de.
Yok yok, o bombardıman bu döneme ait. Bu döneme ait.
Evet.
Bu biraz evvel söylediğiniz, isimleri vererek söylediğiniz eleştirilerin ben e, genel olarak taraftar eleştirisi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki hocam, baktığınızda hakikaten de evet.
Maksatlı olduğunu düşünmüyorum yani. Çok net o, o tarafı değil benim. Maksatlı olduğunu söylediğim başka taraf.
Galatasaray Kadıköy'de Fenerbahçe'yi on bir sezondur yenemiyor. Başka söylemle Fenerbahçe on bir sezondur Kadıköy'de Galatasaray'ı ya yeniyor ya berabere kalıyor ama kaybetmiyor. Şimdi bir yanda Fatih Terim'in Galatasaray'ı, bir yanda Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'si. Bu taraftan da baktığınızda son üç maçta Kadıköy'de Fenerbahçe Galatasaray'ı yenemiyor. Ve belki de Aykut Hoca'ya karşı olanlar diyelim, bu dönemde Galatasaray'a karşı acaba o psikolojik üstünlüğümüzü kaybediyor muyuz gibi bir endişeyi de taşıyorlar.
E şimdi geçen sezonki lige bakıldığı zaman, geçen sezonki lige basıl, bakıldığı zaman sadece Fenerbahçelilerin, özellikle doğru düşünen Fenerbahçelilerin ki büyük çoğunluğun doğru düşündüğünü tahmin ediyorum.
Evet. Evet.
E, şöyle bir lige bir genel olarak bakmalarını rica ediyorum ben. Sadece Fenerbahçe Galatasaray maçlarına değil, lige şöyle bir bakmalarını rica ediyorum. Sözlerimin ne anlama geldiğini fazla açmayacağım ama anlayacaklarını düşünüyorum. Sadece psikolojik, psikolojik üstünlüğü mü kaybettik acaba biz? Fenerbahçe olarak. Lütfen sağduyulu Fenerbahçeliler en azından hani belli bir amaca olabilir. İnsanların amacı, e, amaçları olabilir. Bu amaç üzerinde mücadele edebilirler. Belli amaca hizmet etmeyenlerin dışında e, sağduyulu Fenerbahçelilerin geçen sene sezonki lige şöyle bir bakmalarını rica ediyorum. Bir. İki, şöyle bir yanıt vereyim o zaman buna. Daha e, <laughs> e, kamuoyunu ilgilendiren tarafıyla söyleyeyim. İki deplasmanda biz kazandık orada.
Evet.
Üç maçtan iki tanesinde biz kazandık e, deplasmanda da.
O da var, doğru.
Bakın son maçı e, son maçı anlatayım ben size. Hem Fenerbahçelilere de anlatayım. Lütfen buradan bu kadar açık sözlülükle söylediğim şeylerin e, Yarınlarda aleyhime de kullanılacağını biliyorum ama ben hep doğrusunu içimden geçenleri söyledim. Bu sefer de söyleyeyim. Son maç Süper Kupa maçı. Bir Galatasaray maçı, maç öncesinde söylediğim gibi bir Galatasaray maçı olmasının önemi dışında çok fazla öneme sahip değildi benim için. Çünkü kafamın içinde tamamen ve tamamen bizi ve Fenerbahçe Kulübü'nü, daha doğrusu Fenerbahçe Kulübü'nü iki Temmuz'a döndürecek olan maç Spartak Moskova maçı gözüküyordu. Ben o maçta da tamamen ve tamamen Spartak Moskova maçının provasını yapmak için sahaya çıkmak istiyordum. Ancak bu genel durum, transfer, transfer, transfer maçtan sonra da söylediğim gibi e, ile başlayan e, bir acayip durum.
Toplumsal baskı.
Gerçekten büyük baskı ve teknik direktörleri gerçekten çok rahatsız ediyor. E, rahatsız edici bir baskı bu. E, özgür, yani baskının bir tarafı bir yere kadarı çok doğru, e, iyidir ve doğrudur. Çünkü gelişmeyi e, destekler. Çünkü o baskıyla yaşamayı öğrenirsiniz, e, gelişmeyi destekler. Ama baskının e, dozajı arttığı andan itibaren bu sefer tamamen e, ters tarafa doğru götürüyor. Dolayısıyla o Galatasaray maçı tamamen ve tamamen öyleydi. Birkaç tane somut e, şey söyleyeyim. Ondan sonra da isterseniz bitireyim. Galatasaray psikolojisinin olmadığını söylemeye çalışıyorum. Böyle bir şey olmadı. Tam tersi bu sene görülecektir. Eşit şartlarda, eşit koşullarda bir ligin içinde olduğumuz ve şu bir buçuk ayı iyi tamamladığımız sürece bunun böyle olmadığını bütün Fenerbahçeliler görecekler. Ee, o gün Mehmet Topal'la başladım. Çok formda değildi. Henüz e, geçiş dönemi geçiriyordu ki şimdi yavaş yavaş yakalamaya başladı. Mehmet Topal'la başladım. Çok daha hazır bir Selçuk vardı ve çok formdaydı o dönemde. Selçuk'la başlayabilirdim. Oyunu sürdürebilecek oyuncuydu. Krasic'i tercih ettim oyuncu aldığım zaman. Krasic çünkü Spartak Moskova maçlarında bir yarım saat daha takıma girsin, takım arkadaşlarıyla olsun diye. Yoksa hazır bir Musa Sow vardı, hazır bir e, stok vardı. Yani lütfen Fenerbahçeliler bizim için en önemli maçın Şampiyonlar Ligi'nden bir adım önce olan Spartak Moskova evet. maçı olduğunu ve benim kafamda da bunun olduğunu bilsinler. Şu andan itibaren artık hem Avrupa Ligi'ne döneceğiz hem de gerekirse Galatasaray maçına döneceğiz.
Spartak Moskova maçı da budur budur. Acaba Galatasaray Fenerbahçe maçları normal bir rekabetin ötesine geçip toplumsal yaşamı da insan doğasını da etkiler hale geldi mi?
Geldi. Yani çok etkiliyor tabii. Galatasaray'da etkiliyor, Fenerbahçe'de etkiliyor.
Sahanın dışına çıkması aslında çok hoş bir şey değil. Yani galibiyete sevinirsiniz, yenilgiye üzülürsünüz, o normal sınırların içinde kalırsa.
Yani e, ya bu oyunun bu oyunun bu oyunun zaten en güzel tarafı burası. Yani evet. İnsanlara bu hazzı vermesi. Evet. Üzüntü ve sevinç hazzını vermesi.
Orada kalabilmeli diyorum ben de.
Ama biraz e, şeyi e, evet. aşıldı artık, sınırlar aşıldı.
Derbileri bayağı farklı oynuyorsunuz ama hesapta olmayan takımlara da çok hesapta olmayan puanlar kaybediyorsunuz. Burada bir motivasyon eksikliği mi oluyor? Ne oluyor acaba?
Mesela Fenerbahçe'nin kaybettiği şampiyonluklara bakın. Hep yarıştığı rakiplerine değil, diğer rakiplerine, diğer takımlara kaybettiği puanlardan şampiyonluk yarışında geride kalır.
Doğru bir tespit. Ee, bir tarafıyla doğru bir tespit. Bunu katılıyorum. Ama bunun, affedersiniz, bunun için bana bir dönem söyleyin. Şöyle diyeyim.
Dinlenmeye ihtiyacınız ondan iki dakika, üç dakika reklama gireriz, onu sizden bekliyorum.
Yok. Gerek yok.
Bir su falan.
Ee, size tabiyim.
Hayır, ben size tabi.
Hiç şeye gerek yok. Ee, şöyle söyleyeyim Sayın Büyüka. En, bana bir dönem söyleyin. Bu dönem olarak biraz evvel bir dönemi anlattım ben size.
Evet.
Takım içindeki huzursuzluğun, fokurdamaların, kaynaşmanın arttığı bir dönem olarak söylüyorum zaten bunu.
Evet.
Bundan sonra Eskişehir maçına kadarki dönemdir. İ B B'ye mağlup olduk deplasmanda, evet. Samsun'a mağlup olduk deplasmanda. Ee, Eskişehir'e mağlup olduk. Arada bir tane daha bir deplasman vardı. Şimdi zihnimden çıkmış. Evet. Dört maç arka arkaya deplasmanda mağlup olduk.
Hayır, bu sene de başlandı Sivas puan kaybı, Elazığ puan kaybı olunca sanki geçen senenin devamı gibi bir.
Bu senede Sivas deplasmanı için Sivas yok. Elazığ maçı, Elazığ maçı şöyle söyleyeyim. Galatasaray maçının bir uzantısıydı Elazığ maçı.
Evet.
Her şeye rağmen kazanmamız gereken bir maçtı. Evet. Ancak benim o maçta da özellikle Selçuk ve Mehmet Topal'la beraber tahmin ediyorum e, taraftarın en çok merak ettiği şeylerden bir tanesi olduğunu sanıyorum. Selçuk Mehmet Topal bağlantısı.
Evet, soracaktım, yeri geldi.
Selçuk Mehmet Topal bağlantısını orada evet. kurduğum e, e, daha fazla bir duvar örmenin, sağlam bir duvar örmenin, disiplinli oyunculardan, evet.
Evet.
çok koşan oyunculardan bir duvar örmenin hesabını yaptım. Evet. Aslında o maçta yapılmaması gereken ama Spartak Moskova maçını düşünerek yaptığım e, evet. bir uygulamaydı. E, Elazığ maçı burada şey sayılabilir, evet. iki puan eksik sayılabilir ama Sivas deplasmanı e, sadece bizim için değil, e, bütün takımların e, kazanabilecekleri de, kaybedebilecekleri de.
Kesin.
Sivas takımı da hakikaten e, güçlü, kuvvetli bir takım olarak.
Kaldı ki çok iyi başladınız. Çok da pozisyona ben Fenerbahçe'nin yakın zamanda bu kadar pozisyon bulduğu maçı hatırlamıyorum.
E, e, Sayın Büyükay, şunu da göreceksiniz. Aslında onları da söyleyeceğim biraz sonra. Biz geçen seneki ve evvelki seneki futbolu son üç maçta yavaş yavaş değiştirmeye başladık. Daha az topa sahip olan, süresi düşmüş, daha uzun toplarla ve direkt toplarla oynamaya başlayan, daha hızlı.
Evet. Yan pası daha azalmış.
Ee, ne olur e, onu da söyleyeyim ben.
Öyle diyoruz biz.
Yan pas e, e, ve olacak futbolun içinde yan pas da var, geri pas da var.
Peki.
E, eğer topu tutmak istiyorsanız bakın bir ana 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 temanız önemli.
Geri pası biraz fazla yapmıyor mu Fenerbahçe?
Oyunu kurgulamadaki ana temanız önemli. Eğer ana temanız topa sahip olmaktan yola başlıyorsanız, yola çıkıyorsanız burada zaman zaman oyunun içinde
E, topa sahip olmak ana kuralı herhalde maçı kazanmak için.
eğer buradan yola çıkıyorsanız, ana temanız buysa oyunla ilgili, buradan yola çıkıyorsanız burada bunlara tahammül edeceksiniz. Evet. Çünkü orada esas amaç topa sahip olarak rakibin hatlarını açmaktır. Rakibi bozmaktır. Rakibi topun peşinde koşturmaktır ve ondan sonra da öldürücü darbeye doğru götürmektir. Yani bunu açabilirsiniz bu tarafa doğru. Ama son dönemde, son üç maçta buna e, iki tane Spartak maçını e, sayabilirsiniz. Son Sivas maçını ve Gaziantep maçını sayabilirsiniz. Hemen rakamlar ortada. E, topu kullanma süremiz yavaş yavaş azalmaya başladı. Topu kullanma e, süremiz azaldığı gibi pas sayımız azalmaya başladı.
Pas sayınız da azalıyor. Ciddi şekilde azalıyor pas sayınız.
yüzde seksenlerin seksen birlerin üzerindeki e, isabetli pas oranımız düşmeye başladı. Evet. Çünkü oyuncu profili değişmeye başladı.
Oyuncu profiliyle beraber oyun yapısı da değişmeye başladı.
Biz de pas sayısına başka bir sistemle bakıyoruz. beş yüz beş yüz elli pas olurken şimdi dört yüz üç yüz elli falan pas oydu.
Dere düşmeye başladı Fenerbahçe.
Evet.
Şimdi ama şunu yapacağız. Bakın Fenerbahçeliler de bunu bilsinler. Bu hızlı, biraz daha hızlı oynamaya doğru götürürken, biraz daha uzun ve dik toplarla oynamaya götürürken bir adım sonrasında hem hızlı hem de daha fazla topa sahip nasıl olabiliriz diye düşünmeye başlayacağız. Bunu monte etmeye başlayacağız. Ama şimdiki oyuncu, oyuncu grubumuz bunu daha iyi oynayabilecek gibi gözüküyor.
Aşamalı gidiyoruz.
İşte Sivas maçında ilk yarım saatlik periyotta, ilk kırk beş dakika diyelim, beş tane net gol pozisyonu vardı.
Evet. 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 Kesin.
İkinci yarıda hem mental olarak hem de fiziksel olarak yorgunluk belirtisi göster takım. Buna Sivasspor'un dirençli oyununu da eklemek lazım.
Yüzde yüz Sivas fizik.